Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi spoiler videomda size neler geleceğini göstermiştim. Ve beklenmedik şeyler de geldi gerçekten. Ve benim dediklerimin hepsi de gerçekten geldi. Ve tam dediğim gibi geldi. Hemen bakalım. Dediğim unicorn ya seksen elması gelir demiştim ya da yüz elması gelir demiştim ve gerçekten yüz elmasa geldi. Bu da ya elması ya da paraya gelir demiştim. Hani net paraya gelir demiştim. Gerçekten de paraya geldi. Bu ikili seti falan da var. beş tane gibi bundan. Bir tane araba falan geliyor. Ve dediğim dans gerçekten çok iyi. Ama yani kırk beş ben vermem. Yani alsam almasam çok kararsız kaldım. Çok güzel bir şarkının dansı. Tik tak tik tak tik tak tuk tak. Biliyorsunuz değil mi onu? Yani bilmiyorsanız da YouTube'dan bakabilirsiniz. Tik tak tuk yazın çıkıyor. Onun dansı ve gerçekten çok iyi. Ama almayacağım muhtemelen. Bunları verdi zaten. Daha önceden gelmişti. Ve şimdi indirimlere giriyoruz. Ve bunların sadece altı günü var. LoL'ler var. Arkadaşlar bu LoL alacaksanız bence bu klasiğin değil de bunu alın. Bence daha iyi, neyse. Şimdi şunların hepsi altı gün. Mesela bayağı para veriyorlar. Ben olsam para almam. Gider elmas alırım. Ve bence çok daha iyi bu. Bayağı elmas falan geliyor. Ama hepsinin altı günü var. Ve dediğim en özel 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 şey. Arkadaşlar burada bir sürü şey var. Yani fotoğrafta ne görünüyorsa var hepsi. Aa, içinde paraları da var tabii. Ve bunun sadece süresi altı gün. Floor yeşil görünümlü şey var. Bunu yapınca yeşil görünüyorsunuz. Ben, benim pek hoşuma gitmedi şahsen. Ve böyle bir tane takım var ama ben bunu beğenmedim. Pek saçı yok çünkü. Saç da olsaydı çok daha iyi olurdu. Bunda da saç yok. O yüzden bunu da beğenmedim. Ama bu hem saçı sağlanıyor hem de saçı var. Hem de çok güzel, yani çok beğendim. Ve favorime geçiyoruz. Ay çok iyi ya. Saçı, tişörtü, ne bileyim e, şeyi, ay eteği, ayakkabısı. Saçı çok güzel sağlanıyor ve aşırı iyi bence.
Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Bu da paralı ama ben gittim. Hani bunu alacağıma gider bunu alırım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Neyse. Böyle bir şey de var. Bu da çok iyi. Tek saç. Yani saç koyun, lütfen koyun. Arkadaşlar bu komulun için herkes üç, dört, beş takla atıyorlardı. Şimdi parayla gelmiş. Bu arada ben bu kolumun alacağıma gider şunu alırım. Bunu alırım. Ama bu kolumun da çok iyi arkadaşlar. Pek söyleyememiş olabilirim. Girelim biz gerçekten. Ve bu daha önceden vardı arkadaşlar bu arada. Yeni gelmedi bu. Ve bu. Bu yeni mi geldi, eski mi geldi bilmiyorum. Ondan sonra bir şöyle bir pet geldi arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Bu iki ayaklı mı bilmiyorum. Evet, iki ayaklı. Şu da iki ayaklı arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir tane araba geldi. Ay. Bakın şöyle üzerine binebiliyorsunuz. Mesela bu da araba ama bu şeyli iki yüz. Diğeri paralıydı. Bu iki yüz elmas yani. Bu elmaslı diyor ve gerçekten aşırı iyi. Bu herhalde şey, bu yarışlarda hani yapılıyor ya. Yarışta araba falan sürme var ya. O onun güncellemesi ama biraz geç kalmış gibi geldi. Ama farklı bir şey için de zaten var. Yani güzel bu. Bunu da beğendim. Ama çok pahalı yapmışlar yani maşallah. Bu çok güzel bence. Ben bunu çok sevdim. Bunu böyle arkadaşlarını taşıyabiliyorsun. Ve ev geldi arkadaşlar. Ev. Ne kadar iyi ya. Ev geldi. Bir de şöyle koskocaman bir tane daha mı evdi ya? Evet, bu da bir tane daha ev. İki. C ev. İki tane ev gelmiş. Bu da paket olarak işte. Bu bunun için ben sırf bunun için bunu ne için alırım söyleyeyim mi? Şu pet için alırım. Başka bir şey için almam arkadaşlar. Şu pet için alırım sırf. Onun için ne yapayım ben bu kostümü? E bir de ev için. O kadar. Arkadaşlar bence güncelleme çok iyi. Ben çok sevdim. Ay şundan iki tane açtım ama hiç, hiç istediğim saçlar çıkmadı ya. Saç istiyordum ben. Bunu da açarsam istediklerim e, alt pantolon isterim. Bunu bence bunda güzel bir şey yok. Sadece elli beş elmas iyi. Bu kadar.
Arkadaşlar bu ara şunlara dikkat edin. Şunlar sizi kazıklıyor. kırk elmasa sekiz bin. yüz elması yirmi bin arkadaşlar. Ben yirmi bini bırakın şurada on saniyede kazanırım. Bence gerek yok. Ay bunlardan da benim en sevdiğim ne olsun? Bakın bunlardan bu çok iyi bence. Çok tatlı ve güzel. İki bu. Üç şu. Ay bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Şu e, şeyi kürk falan çok iyi. Bence yani. Ve burada araba kiralama var. Bu net kiralarım bu arada. Çok tatlı. Alamayacağım için kiralarım yani. Ne yapayım? Ay, bir takas diye var. Atalım hemen. Kabul etmedi. Neyse böyleydi arkadaşlar. Bence çok güzel bir güncelleme. Ben aşırı sevdim. Yani eğer paranız yani aileniz izin veriyorsa almanızı bence bunu alın arkadaşlar. Ne bileyim güzel ya ama tabii siz istiyorsanız. Ben olsam alırdım. Çok iyi çünkü. E, bir de şu seti alırdım ya. Şu seti alırdım. Hem beş tane bir de yani indirimli bence. Şunu da almak istiyorum ama hiç param yok ya. No para. Neyse. Evet arkadaşlar, güncelleme bu kadardı. Bence çok güzel bir güncelleme olmuş. Ama sadece bence fiyatlarını daha ucuz yapabilirlerdi. Ve çoğu şeyi yani paralı yapmışlar gerçekten. Bazı şeyleri daha çok bedava yapabilirlerdi. Tabii de bana göre. Bence bedava yapsalardı çok daha iyi olabilirdi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.